Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz firmalarda stok yönetimi. Bugün sizlere program eğitimi ya da yazılım eğitimi anlatmayacağım arkadaşlar. Firmalardaki stok yönetimi ile alakalı bazı noktalara değineceğim. İyi bir stok yönetimi için beş farklı madde var. Bunları uygularsanız stoklarınıza mükemmel şekilde hakim olabilirsiniz. Birincisi, ham madde giriş çıkışlarını stok takip yazılımına düzenli yapmanız lazım. Yani burada önemli olan bir tane yazılım kullanmanız gerekiyor stok takibi için. Çünkü buna giriş çıkış yapmanız gerekiyor. Yani fatura, irsaliye giriş çıkışlarınızı, üretim kayıtları çıkışlarınızı. Bu yazılımdaki rakamlarla gerçek rakamları e, zamanla karşılaştırmak gerekiyor. Önemli olan burada bir tane stok takip yazılımı kullanmanız gerekiyor. E, benim videolarıma bakarsanız basitten e, profesyonel seviyeye kadar birkaç farklı yönde e, stok takip yazılımı var. Onlardan birini seçebilirsiniz ya da halihazırda kullandığınız bir e, takip yazılımı da olabilir, stok takip yazılımı. Onunla da e, işlerinizi götürebilirsiniz. Tabii yapılan üretim kayıtlarının stok takip yazılımına günlük işlenmesi gerekiyor. Bu da çok önemli. Bir başka önemli madde de düzenli sayım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da iyi bir stok yönetimi için gerekliliklerden birisi. Dördüncü ise dediğimiz gibi bir stok takip yazılımı kullandığınızı varsayarak yaptığınız sayımla, gerçek rakamlarla yazılımdaki rakam sonuçlarını, yani sayım sonuçlarını karşılaştırmanız gerekiyor. Beşinci maddemiz ise arkadaşlar sayım farklarını sonraki üretimlerde ayarlamanız gerekiyor. Gelin bu konulara biraz daha detaylı bakalım. Birincisi ham madde giriş çıkışlarını, bunların irsaliye ya da faturalarını günlük işlemeniz gerekiyor. Bunları ne kadar günlük işlerseniz stoklarınızı o, o denli güncel tutarsınız. Eğer biriktirirseniz çeşitli hatalara neden olabilir. Sonra irsaliye ya da faturalar gözden kaçabilir, işlenmeyebilir. Onun için bu tip işlemleri gününde yapmak önemli. Aynı şekilde iade, irsaliye ya da faturalarını da günlük işlemeniz gerekiyor. Ee, buradaki önemli olan günlük işlem. Yani en, en kötü bir sonraki güne bırak, bırakabilirsiniz. Onun dışında bu tip e, irsaliye fatura gecikmeleri birçok hataya neden olabiliyor. E, bu irsaliye faturaları tabii ki günlük işlerse stok takibi daha da kolaylaşıyor. İkincisi ise üretim kayıtları. Eğer firmanızda üretim de yapıyorsanız, bunu üretim yapan firmalar daha dikkatli dinleyebilir. Stok takibi için tabii ki öncelikle bir yazılım kullanmanız gerekiyor. Bu yazılımı yarı mamul, mamul üretimlerini işlemeniz gerekiyor günlük olarak. Buradaki anahtar kelime günlük işleme. Yani yarı mamul üretim bitince ya da mamul üretim bitince yazılıma hemen o kayıtları yapmanız gerekiyor. Burada bir başka önemli nokta ise üretim kayıtlarını reçetedeki rakamlara göre değil de gerçek değerlere göre yapmanız gerekiyor. Örneğin yüz adet yedi yüz elli mililitre bulaşık deterjanı üretimi yapıyorsunuz. beş tane şişe fireniz var, sekiz tane etiket fireniz var. E, kayıtlara yüz adet şişe yerine yüz beş adet şişe düşmeniz gerekiyor ki o fireyi o üretimde yedirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde etiketi de yüz adet etiket yerine yüz sekiz adet etiket kullanmanız gerekiyor üretim kayıtlarında ki bu aradaki farklar oluşmasın.
Eğer farklı bir yöntem, üretim kaydında gö- görmek istemiyorsanız bu farkları fire kaydı oluşturmanız gerekiyor. Bir başka yöntem de bu. En önemli noktalardan birisi de düzenli sayım yapılmalı. E, firmalarda ne kadar düzenli sayım yaparsanız stoklarınız e, o kadar kontrol altında olur. E, benim ilk önerim e, aylık sayım yapılmalı. Aylık sayımda e, oluşan farklara bir önceki aya dönerek daha kolay e, yakalayabilirsiniz. Neden olmuş? E, bunun nedenlerine daha çabuk inebilirsiniz. Eğer firmanızda aylık sayım mümkün değilse, malzemeniz fazla ise üç aylık sayım da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Malzeme sayısına da biraz bağlı tabii ki. Eğer malzemeniz gerçekten çok fazlaysa bu sefer e, aylık olarak en azından pahalı, önemli malzemeleri düzenli sayabilirsiniz. E, bunun, bu da bir seçenek. Yani sizin e, girdi olarak pahalı ya da kritik öneme sahip malzemeleri daha düzenli de sayabilirsiniz. Diğerlerini artık üç aylık ya da yıllık ya da altı aylık yapabilirsiniz. Tabii ki yıl sonu geldiğinde her şeyi, ham madde, ambalaj, boya, iplik ne varsa, ne kullanıyorsanız hepsini saymanız gerekiyor. Dördüncü maddemiz ise sonuçların karşılaştırılması. Burada gerçek sonuçların, yani sayım rakamlarının kullanılan programdaki değerlerle karşılaştırılması gerekiyor. Karşılaştırma sonrası fark olan malzemeler tespit edilmesi gerekiyor. Tabii tespit edilen fark çok büyükse o malzeme için tekrar sayım yapabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Belki bir hata olmuştur. Beşinci ise farkların ayarlanması. Diyelim e, ham madde A'dan yüz kilogram eksiğiniz var. Yani gerçek e, bilgisayar sistemindeki rakama göre yüz kilogram eksik var elinizde. Ham madde B'den ise yetmiş kilogram fazlanız var. Burada üç farklı üretim ele alalım. Ham madde A birinci üretimde iki yüz kilogram, ikinci üretimde yüz kilogram, üçüncü üretimde yok. Ham madde B ise e, birinci üretimde yüz kilogram kullanılıyor ve üçüncü üretimde elli kilogram kullanılıyor. Siz ne yapabilirsiniz mesela? Ham madde A'dan maksimum, yani yüzde beş benim genelde uyguladığım bir kural. on kilogram o üretime fazla yedirebilirsiniz. Yani iki yüz kilogram yerine iki yüz on kilogram tüketebilirsiniz. Böylelikle ne olur? yüz kilogram eksiğiniz doksan kilograma düşer. Aynı şekilde ham madde B'den e, maksimum beş kilogram kadar eksik tüketebilirsiniz. Yani yüz kilogram yerine doksan beş kilogram tüketirseniz elinizdeki fazla altmış beş kilograma düşer. Aynı şekilde üretim iki ve üretim üçte de gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Tabii bu sizin üretimlerinize bağlı olarak, yani çok fazla üretim yapıyorsanız bu rakamları biraz daha da düşürebilirsiniz. Önemli olan burada farkların ayarlanması. Stok yönetimi için beş farklı maddeyi inceledik arkadaşlar. Bunları uygularsanız siz de stoklarınızın düzene girdiğini ve farkların çok çok azaldığını göreceksiniz. Destek için kanalıma ücretsiz üye olabilirsiniz. Eğer sunumu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.